Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, kafa topu oynuyoruz yine arkadaşlar. Kafa topunda lider, yeni sezon liderlik devam ki diyoruz arkadaşlar ve direkt hemen maçımıza başlayalım ki şunu bir puanımızı seksen yapalım arkadaşlar. E, hemen maç başlayınca geliyor. İlk durdurmamızı, ilk durdurmamızı yaptık zaten yirmi on dokuzuncu saniyede. Yeneriz bence. Hemen şunu kapatalım çünkü videoları izleyince olmadığını anlıyoruz. Tamam, ilk golü attıydık. Öğren de gel. Kaşar, taş kaşar, kaşar, başka kaşar, kahvaltıda yiyin. Has nasıl girmedi o? Heh, böyle girer işte. Devam ki. Hemen şöyle yapalım. Top bize gelecek, şöyle yapalım. Arkadaşlar dünkü videoyu yirmi altı görüntülenme geldi. Ne oldu? Kafa topundan da mı sıkıldınız? Arkadaşlar bilgisayarımın kasası geldi. Artık gelebilirse bilgisayardan video da gelecek. Onu unutmayalım. Evet, gelebilirse cidden bilgisayardan video atmaya çalışacağım ya. Aynen lan, gelebilirse bilgisayardan bir video atabilirsem güzel olur. Aa! Girme, girme, girme. Girme be, aga be, çok güzel durdurmadık mı? Estağfurullah. Arkadaşlar şimdi ben buna bir güzel şöyle bir ağzından gelecek bollu bollu söyleyeceğim. Başka kaşar, kahvaltıda yiyen yaşar. Kaşar, taş kaşar. Lan ne oldu lan? Top. Öğren de gel. Ne? Uzaktan uzağa laf atmayı biliyorsun. Öğren de gel, nerede öğren de gel? Öğren de gel. İbne. Sen kimsin lan? Sinirlendirdiler beni ya. Hemen şöyle arkadaşlar. Reklam gelmiyor. Arkadaşlar hemen şu X P puan X P'sini izleyip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. altı yaptım bilerekten. Şimdi tekrar oynanıyoruz. Sizden bir, bir videoda büyük ihtimalle şey olacak arkadaşlar. Bir videoda altı maç yüksek ihtimallerle. Çünkü bu kafası büyük adamımızın evet çok çekişmeli bir maç olacağı buradan belli bir şey. Buradan gözüküyor. İki tarafta Galatasaray taraftarı. İlk dakika oynamazsa son dakikalarda oynamaz diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyormuş. Kahvaltıda yiyen yaşar, kaşar, taş kaşar. Reklam yapıyorum lan resmen.
Asya iki sıfır. Tamam başlayalım hadi. Ya. Kaşar başka kaşar. Tamam şeref golü attık. Çeviririz. Çeviririz kolay. İmkansız diye bir şey yoktur. Berabere yapsak yine yeter. Ya anasını ya, dört bir. Çevirmek bu arada imkansız, başarmak gibi bir şey olur. Dur. Sokarım böyle. Son iki gol hadi. iki gol. Sal iki gol atayım. Seni videonun başına eklemezsem ya. Tas ya. Neyse. Çek şuradan seksen taraftar ve eksi iki yiyoruz. yetmiş beş arkadaşlar ve son maçımıza tıklıyoruz. Son maç. dört dakika olmuş lan. Biraz uzatalım o zaman videoyu. Aynen aynen dört dakika olmuş video. Oğlum çok zorlar geliyor. Niye böyle oluyor ya? Aman aman nereye geldik böyle ya? Şampiyon bir de. Nasıl gol oldu lan? Evet adamımızın interneti çekmiyor derken tam kulağımı kaşıyordum. İnterneti geldi lanet olsun. Mükemmel, tamam bir bir. Kaşar başka kaşar. Ya yanlışa bastım ya. Kahvaltıda yiyen yaşar. Daha çok güzel iki iki. Zorla iki iki yaptım ya. Has ya, adam çok kolay. Çok şey oynuyor. Pro profesyonel oynuyor ya. Tamam be üç üç mükemmel mükemmel mükemmel. Vuramadık vuramadık vurduk.
İnternet çekmedi. Kaleye gir, vur. Vurdum. Gol attım ama attım ama. Say say hakem. Hakem say hakem. üç üç berabere ya. Berabere ya. Berabere. Çok kötü oldu benim için. Bu arada sonunda arkadaşlar sosyal diyoruz. Arkadaşımın kanalına katılacağım. Evet, ne oldu? Her zamanki gibi bir şeye tıklayınca böyle oluyor. Bir şeye tıklayınca böyle olmasa şaşıracağım. Arkadaşlar e, adam kaç senedir oynuyor. Bu arada arkadaşım. Ne diyor? Ligde olan olmadı. Evet arkadaşlar, kanalımın bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar olsun. Zaten yüz beş abone olmuşuz. E, daha saat dokuz, çok geç oldu arkadaşlar. Bugün kuzenlerim falan geldi. Ondan video çekemedim. Geceye kaldı. İnşallah saat on bire falan kalmadan gider de bugünün şeyini de atlatmış oluruz ya. Görüşmek üzere. Kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.